Herkese tekrar merhaba. iki bin yirmi altı T Y T A Y T Geometri kampımızın dokuzuncu günü ve ikinci dersindeyiz arkadaşlar. Soru çözümü yapacağız. üç tane testimiz var. Bunlar konu kavrama testi ile başlıyor arkadaşlar. Hadi başlayalım bakalım açıortay testimizde. Şimdi A B'miz altı verilmiş, B D'miz dört verilmiş arkadaşlar. D C'miz altı verilmiş. Sizden A B D üçgenin çevresinin uzunluğundan kaç fazladır demişiz. Ee, yani şurada iki tane üçgenimiz var arkadaşlar. Bu üçgeni biz ne yapıyoruz? Çevreleri farkını arıyoruz. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Burası altı, burası dört, burası altı, burası da x olsun arkadaşlar. Açıortay neydi arkadaşlar? Oran demekti. Yani biz altının dörde oranı, x'in altı oranı diyebiliriz. Yani altı bölü dört eşittir x bölü altı dersem, içler dışlar çarpımı yaparsam x buradan dokuz geldi ve açıortayın uzunluğuna da k diyelim arkadaşlar. Peki bu iki üçgenin çevrelerini yazarsak pembeli için yazıyorum arkadaşlar on artı k, sarı için yazıyorum on beş artı k. Aradaki farkı soruyor arkadaşlar. Kaç santim fazladır diyor. Aradaki farkı alırsak k'lar gitti. Cevabımız beş geliyor. Yani Denizli. Gelelim ikinci sorumuza arkadaşlar. Dış açıortay görünce ne yapıyorduk? Bir önceki dersimizde söyledik. Yakın kenarın uzak kenarı oranı yani altı bölü sekiz. altıya olan uzaklık x. Tamamı arkadaşlar x artı üç geldi. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak x'imiz buradan arkadaşlar dokuz geldi. Cevabımız A şıkkı. Gelelim üçüncü sorumuza. Şimdi burada açıortay verilmiş arkadaşlar. beş var, altı var, on sekiz var. Ee, burada ne yapacaksınız? Bakın D'den bir tane dik indirirsem ben açıortayın koluna inen dikler eşitti. Yani burası beş ise o zaman burası da beş oldu. Burası altı ise o zaman burası da altı oldu ki buraya on iki kaldı. beş, on iki, on üç üçgeninden cevabımız C şıkkı geldi. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Burada bir evimiz var. Bunun çatısı geometriksel şekillendirilmiş. Burası yüz otuz beş yaptı. Bunu çektim. Buraya da kırk beş kaldı. Tamamı yüz seksendir. Ve bu bir dış açıortay geldi arkadaşlar. A C dış açıortaymış. Hemen şöyle yap bunu. üçe üç K ise dörde dört K. O zaman buraya K geldi. Ve üç, dört, beşten burası beş oldu. Ve bizden üç K istiyordu. Ee, burası on beş oldu. üç K istiyor bizden. dört K istiyormuş arkadaşlar. B ve C nokta arasındaki uzaklık. Yani toplamı da yirmi yaptı. D şıkkı geldi.
Beşinci soruya bakalım. altı var, on iki var arkadaşlar. B C'yi de on iki vermiş. Onun için soruda verilen her şeyi okumanız gerekiyor. Bazen sorunun üstünde verilmiyor arkadaşlar. Altında veya yanında veriliyor. Soru komple bir bütündür. Unutmayalım. Şimdi açıortayı gördün. altıya on iki ise ben buraya K dedim. Buraya iki K dedim. üç K'mız bizim on iki ise K'mız buradan dört geldi. Burası dört ise burası sekiz oldu arkadaşlar. Hemen şuradaki açıortaya bakıyorum. sekize on ikiyi gördün. O zaman dörde böldüm. Burası iki T. dörde böldüm. Burası üç T oldu. Şu ve şunu oranladım arkadaşlar. Bizden A K bölü K D istiyor. Yani üç T bölü iki T'den T'lerimiz gitti. üç bölü iki geldi. Cevabımız B şıkkı. Nuray geometri konunu çalışırken arkadaşlar böyle bir şekilde karşılaşıyor ve bizden açıortayı vermiş. A C uzunluğunu istiyor. A B'yi de bize sekiz vermişler. A C'ye de X dedim. Burada biz eşlik ve benzerlik konusunu görmüştük. Onun için şurada ben bir dik üçgen yaparsam bakın. Şöyle bir dik üçgen yaptım. Paraleller çektim. Burası dört birimse burası iki birim. E, orantılı olacak. O zaman ben buraya K dersem burası da iki K oldu. Ne oldu şimdi? Benzerlikten açıortaya geçtik. Yani X'in K oranı sekizin iki K oranı. K'lar gitti. X'imiz dört geldi. Sevgili arkadaşlar cevabımız D şıkkı. Gelelim yedinci sorumuza. yedinci sorumuzda ise iç açıortay verilmiş, dış açıortay verilmiş. B D'yi de bize yirmi vermişler arkadaşlar. Şimdi o zaman şöyle bir şey diyebiliriz. Biz ders anlatımımızda, yani bir önceki dersimizde şöyle demiştik. Burası iç açıortay, burası dış açıortaysa ikisi arasındaki açı doksandı. dokuz, on iki, on beşti. O zaman buraya ben on beş dedim. Şuraya da beş kaldı. Tamamı yirmi idi arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım burada. C D E C uzunluğundan kaç santim fazladır diyor. Yani ben buraya x dersem burası on beş eksi x geldi. Hemen şöyle devam ediyoruz. İlk önce iç açıortaya bakalım. Burası beşe beş K ise x'e x K geldi. Şimdi dış açıortay oranını yapacağız arkadaşlar. Yakın kenarın uzak kenara oranı yakın kenara kadar olan mesafe on beş eksi x, tamamı ise yirmi idi arkadaşlar. K'lar gitti. Burası dört geldi. dört x, beş x on beş ise x buradan üç geldi. O zaman burası üç ise burası on iki geldi. Aradaki farkı soruyorduk. İkisi arasındaki fark dokuz. Cevabımız C şıkkı.
Şimdi gelelim bu sorumuza arkadaşlar. Dik kenar uzunlukları yirmi bir ve yirmi sekiz. yedinin üç katı, yedinin dört katı, yedinin beş katı. Hemen buraya ne yapacaksın? otuz beşi yapıştıracaksın. Çünkü bu bir dik üçgen. Buraya dikliği yazdık. Peki burada bir ibare var arkadaşlar. Bakın dik kenarına eşit uzaklıkta bulunan noktalardan kesiyor. Yani dik kenarlara eşit uzaklık demek, bunu açıortay doğrusu üzerinde kesiyorsun sen. Yani şurası kırk beş, burası kırk beş oldu. Daha sonra o zaman burası üç K'ymış, burası dört K'ymış. yediyi de sadeleştirerek yazdım. Hocam ben burada yirmi birin K'sı yazacağım, yirmi sekizin de K'sı yazacağım. Hay hay, problem değil. Ama işlem çoğunluğu olur. O da kafanı karıştırabilir. Peki yedi K otuz beş ise K buradan beş oldu. O zaman burası on beş, burası da yirmi oldu. Bize diyor ki arkadaşlar, oluşan parçaların çevreleri X ve Y'dir diyor. Yani ben buraya A dersem buna benzer bir soru daha çözmüştük biz biraz önce. Bunun çevresini topladım. Yani soldaki üsttekinin yirmi bir, on beş daha otuz altı artı A geldi. Alttakine bakalım. yirmi, yirmi sekiz yani kırk sekiz artı A geldi. Aradaki farkı istiyoruz arkadaşlar. on iki geldi. A'lar gitti. Cevabımız D şıkkı. Gelelim test ikinin birinci sorusuna. Çevresi kırk santim olan bir üçgenin bir açıortayı çizildiğinde. Tamam, çiziyorum. Kestiği kenarı, yani bakın şu bir açıortay arkadaşlar. Şurası altıymış, burası onmuş. İki parçaya ayırıyor ve bunun çevresi arkadaşlar bakın kırk ise o bir cepte dursun. Açıortaysa iki ile sadeleştirdim üç K, iki ile sadeleştirdim beş K. on altıyı kırktan çıkartırsam yirmi dört. O zaman sekiz K yirmi dört ise, çünkü çevresi kırktı başta. E, K'mız buradan üç geldi. O zaman burası on beşmiş. Burası da dokuzmuş arkadaşlar. Bizden ne diyordu? Diğer iki kenarı, yani on beş ile dokuzun arasındaki fark. Cevabımız altı geliyor, A şıkkı. İkinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi burada bir mavi üçgenimiz var, bir de kırmızı üçgenimiz var. Kırmızı üçgeni biz noktalar birbirinin üstüne gelecek şekilde çakıştırıyoruz. Ve çakıştırdığımızda dört birimlik olan yer iç teğet çemberinin merkezine gidiyor. Ee, X birimlik olan yer de dış teğet çemberin merkezine gidiyor. Yani bu iç açıortay demek istiyor. Bu da dış açıortay demek istiyor. Biraz önce Cem Hoca ne demişti? İç açıortay, dış açıortay arasındaki açı doksandır. Yapıştır abi Pisagor'u. altının karesi otuz altı, dördün karesi on altı, x kare, x kare yirmi, x buradan iki kök beş geldi sevgili arkadaşlar. Cevap A şıkkı.
Gelelim üçüncü sorumuza arkadaşlar. A E'miz dört K'ymış. E B'miz beş K'ymış. Hemen şöyle bir şey göreceksin burada. Ee, burası da dört T desem burası da beş T diyebilirim. Çünkü burada bir paralellik var. Hemen şöyle bir yapalım. Bakın burası üç, burası dört. Demek ki arkadaşlar burası üç T'ymiş, burası dört T'ymiş. O zaman o eş karelerin bir kenarı neymiş arkadaşlar? T kadarmış. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman burası da beş T. E C'yi çektiniz. beş T, beş T gördüm. İkizkenar. Alfa alfa oldu. Hocam bu buna paraleldi. O zaman Z'den burası alfa ise burası da alfa oldu. Bir şeyi gördünüz mü sevgili arkadaşlar? Bu bir açıortay. Ortay geldi arkadaşlar. Şimdi şurada e, alfa ise burası da alfa olduğundan dolayı e, burası dört K ise burası beş K ise sevgili arkadaşlar o zaman açıortay orantısı nasıl olacaktı? dört K'ya dört A ise beş K'ya beş A olacaktı. Bizden ne istiyordu? A C yani şurası dört A. B C'sine bakalım. beş A. A'larımız gitti. dört bölü beş geldi. Cevabımız D şıkkı. Oradaki o ikiz kenarlığı görüp Z'yi görmeniz gerekiyor arkadaşlar bir de. Evet, gelelim dördüncü sorumuza arkadaşlar. Şimdi burada e, klasik bir sorumuz var. Şimdi bakalım. Buraya ben x desem buraya on eksi x diyeceğim. Buraya açıortay dediğim için sekiz K, buraya da X K diyeceğim. Sonra ne yapacağız? Temel orantı teoremi. Yani nasıldı? sekiz K'nın tamam oranı yani sekiz K artı x artı sekizin katı eşittir. sekiz K'ya taban dört. sekiz artı X K'ya da on eksi x geldi. K'larımız gitti. Burası iki geldi arkadaşlar. Burası yirmi eksi iki x, x artı sekiz, on iki eşittir üç x, x eşittir dört geliyor. Cevabımız D C istiyordu. D şıkkı geldi arkadaşlar. Gelelim beşinci sorumuza. Şimdi B D'yi istiyoruz arkadaşlar. B D'ye x dedim. Güzel bir sorumuz var bu arada. Onu da söylemiş olalım. Burası alfa, burası alfa olsun. Tamamı doksan dereceymiş arkadaşlar. O zaman buraya doksan eksi iki alfa geldi ki bir heyecanlandık. Neden? Çünkü burası alfa. Burası doksan eksi iki alfa. Toplarsam burayı doksan eksi alfa. Bunu bol bol soru çözünce göreceğiz arkadaşlar. Peki burası alfa. Burası doksan sa burası neydi? doksan eksi alfa oldu. Bak şimdi. Burası doksan eksi alfa. Burası doksan eksi alfa ise burada bir ikiz kenarlık var. Yani burası on sa burası da on geldi. Biz buraya sekiz diyeceğiz arkadaşlar. Peki devam ediyorum. altı, sekiz, ondan burası da altı geldi.
Buraya ben beta desem, şuradaki taradığım üçgene bir bak. iki alfa artı beta doksan. Burada beta var, burada doksan var. Burası da o zaman iki alfa geldi. Kesin diyeceksin ki Cem Hoca bir benzerlik yapacak. Aynen öyle. Bak şimdi soldaki taradığım üçgende iki alfanın karşısında x artı iki var. Peki büyük üçgende iki alfanın karşısında ne var? Şuraya A diyelim arkadaşlar. A dedim. Peki devam ediyorum. Hangisinden başladık? Soldaki üçgende. Beta'nın karşısında ne var? altı var. Burada büyük üçgende beta'nın karşısında ne var? on var. Kim kaldı arkadaşlar? X artı ikiyi söyledik. altıyı söyledik arkadaşlar. Geldi. Hatta burada başka bir yol daha geldi aklıma ama ilk önce bir benzerliği yapalım. Ondan sonra başka bir yolunu göstereceğim. Ee, burada x artı ikiyi söyledik arkadaşlar. altıyı söyledik. Burada bir a'mız var. doksanın karşısında. Burada da x artı onumuz var arkadaşlar. Tamamında. Şimdi burada şunu yapabiliriz. Ee, burası işte ikiye böldük üç, ikiye böldük beş deriz. Ee, sadeleştirdikten sonra işte a'mız bizim üç K ise x artı onumuz bizim beş K deriz. Burada x yerine beş K eksi on yazıp bu ikisini arkadaşlar, şurası üç K'ydı. Burada sol taraftaki denkleme yazıp çözersek biz oradan B D'yi buluruz. Ama size bir yol daha göstereyim hemen. Biz dikten dikindik. Dikten dikince ne yapıyorduk? Öklit yapıyorduk. Yani altının karesi otuz altı. İlk başta ben biraz zoru gördüm. altının karesi otuz altı. X artı iki çarpı sekiz. Ee, yani bu. dörde böldüm iki, dörde böldüm dokuz. dokuz bölü iki eksi iki eşittir x. Buradan beş bölü iki yani iki buçuk geliyor sevgili arkadaşlar. Ha, birinci yaptığımız yol da giderdi ama ikinci yolu hem kısaca göstermiş olduk hem de birinci yolda nelerle karşılaşabiliriz onu gördük. Evet, altıncı soruya bakalım arkadaşlar. Bu arada beşinci sorumuz A şıkkı. Altıncı sorumuzda Teknofest roket yarışmasında bir mavi takım var, bir kırmızı takım var arkadaşlar. Bir tanesi alfa derecelik açıyı yaparken bir tanesi iki alfa derecelik açı yapıyor. Bizden kırmızı takımın yüksekliğini istiyor, yani x'i istiyor. Hemen ne yapacağız? O zaman hocam iki alfayı biz açıortay geçiririz. Alfa, alfa deriz diyeceksin. E, soldaki üçgen aynısı sağda var bak. O zaman burası otuz oldu. Açıortayda otuza K geliyorsa altmışa iki K gelir. İster Pisagor yap, istersen özel üçgen var de. altı, sekiz, on. Yani buranın sekiz, seksen olması için bunun elli olması lazım. Buranın da yüz olduğunu görüyorsun K'ya elli verdiğin zaman. Ve bu da altı, sekiz, onu sağladığından dolayı biz X'e ne diyeceğiz arkadaşlar? seksen diyeceğiz. Cevabımız D şıkkı.
Gelelim yedinci sorumuza. yedinci sorumuzda ise bakın şimdi üç var, beş var, dokuz var, açı ortaylar var arkadaşlar ve sizden x'i istiyorum. Ama burada hemen şöyle bir heyecanlanıp bir demen lazım. Hocam D noktasının özel bir adı var. Evet. Çünkü bir tane dış açıortay, bir tane iç açıortay gitmiş. Üçüncüyü de senin çizmeni bekliyor adam. Yani şunu şöyle uzattın. Güzel kardeşim. A ile D'yi çektin ve bunu senin çizmen gerekiyor. Bu da bir dış açıortaydır diyeceksin ki bunu çizdikten sonra soru ne oldu zaten? Geldi. Bak üçün beşe oranı, dokuzun x artı dokuza oranı. Yani buradan üç, on beş, x altı geldi sevgili arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Gelelim sekizinci soruya arkadaşlar. Şimdi burada bir kapılarımız var. Bir kırmızı, bir mavi. Arada bir de paravanımız var arkadaşlar. Ee, mavininki altmış santimmiş. Ee, kırmızınınki bakıyorum kırkmış arkadaşlar. Aynısı burada. Bunların yeri değişmiyor. Ve açıldıkları zaman şu açılar birbirine eşitmiş. Ben buraya alfa dersem burası alfa ise şurası da ters açıdan alfa oldu. Peki buradaki dış açıortayı gördük mü arkadaşlar? Bakın şu üçgen, taradığım bu kırmızı üçgenin dış açıortayı şu alfa alfa. Peki geri gelelim, o taralı üçgeni bir açalım. Burada altmışa bakın şöyle yapıyorduk. altmışın yüze oranı. altmışı yirmi ile sadeleştirirsem üç K. yüzü yirmi ile sadeleştirirsem beş K. Burası dikti. O zaman üç, dört, beş üçgeninden dört K geldi. dört K kırk ise kırk K buradan on geldi. Bizden şey kırmızı kapı, yani arkadaşlarım beş K istiyor. O da elli geliyor. Cevabımız D şıkkı. Gelelim sevgili arkadaşlar kenar ortayda kavrama testimize. Kenar ortayı hemen yüzeysel bir daha söylüyorum. İndiği parçayı iki eşit parçaya, iki eşit kenara bölüyor ve bunlar eşit olduğu için biz ona kenar ortay diyorduk. Kenar ortaylarının kesim noktası ağırlık merkeziydi. Şimdi sivri kısım iki K ise taban K idi. Yani burası dört ise burası iki. Bu bir kenar ortaysa burası beş, burası beş oldu. Burası üç ise burası altı oldu. Bizden istediği şey sarı üçgenin çevresi iki, altı, beş. Toplayalım. O da on üç geldi. Cevabımız C şıkkı. Gelelim ikinci sorumuza. Ağırlık merkezini söylemiş mi? Evet. G olduğu için değil bakın. iki ise burası bir. Kenar ortay olduğu için iki ise iki. Buraya x dedim. Benden B C istiyor. İlk önce x'i bulalım. X'in karesi artı ikinin karesi. üçün karesi dokuz. X kare buradan şöyle olsun. X kare buradan beş geldi. X de buradan kök beş geldi sevgili arkadaşlar.
Ee, gelelim B C'yi bulmaya. Ona da Y diyelim. Bir Pisagor'da büyük de yapalım. Yani y'nin karesi kök beşin karesi beş, dördün karesi on altı. Buradan y'miz bizim kök yirmi bir geldi sevgili arkadaşlar. Cevabımız Bolu yani. Gelelim buna. Şimdi Cemre arkadaşlar C D G E noktaları doğrusaldır. Buradan yola çıkıyor arkadaşlar sabit bir hızla. C ile D arasında altı dakikada alıyor. D ile E arasında yine altı dakikada alıyor. Buna dikkat. Peki bizim biraz da fiziğe değinelim. Kardeş branşı arkadaşlar bizim. X eşittir V çarpı T. Yani e, alınan yol hız çarpı zamandır arkadaşlar. Peki bizim hızımız sabitse, üstünü çizdim bakın. Yol kiminle değişir? Zamanla doğru orantılı. Yani biz burada oranda sorduğumuz için biz aslında zamanı alabiliriz. Çünkü V'ye koyacağız yanına, V'ler gidecek. Yani biz zamanı yol gibi alabiliriz. Peki burası o zaman altı ise, bakın direkt burası da altı ise arkadaşlar. Ve ne demişiz bakın, G noktası ağırlık merkezi. Hemen G noktası ağırlık merkezi ise biz biraz önce üç bir iki kuralı söylemiştik. Yani şöyle, bir orta taban bir ağırlık merkezi olduğu zaman şurası da orta nokta değil miydi? Evet. Şurası ağırlık merkezi miydi? Evet. Bu neydi? üç K, bir K, iki K. Aynısını burada vermişiz bak. Burası üç K, burası K, burası iki K. üç K her şekilde altı arkadaşlar. üç K altı ise K'mız iki. O zaman burası dört, burası iki, burası da altı geldi. K'mız da iki arkadaşlar, unutmayalım. G D dediği şey ikiymiş. E C dediği şey on ikiymiş. Oranlarsak bir bölü altı, cevabımız B şıkkı. Dördüncü sorumuz G D'miz iki verildi arkadaşlar. Kenarortayların kesim noktası ağırlık merkezidir G ve bu bir kenarortay. Bizim burası K ise burası iki K geldi. Hemen benzerliğe koşacağız. iki K'ya iki ise üç K'ya üç gelecek ve ağırlık merkezinden geldiği için bu bir kenarortaydır. Tabanı üçe üç ayıracak. Bizden istediği şey de altı, yani cevabımız B şıkkı. Evet, beşinci soruya geldik arkadaşlar. Şimdi F noktasında dik kesişmektedir demişiz. Ve B F'yi arkadaşlar arıyoruz. O zaman şöyle yapalım. Ee, bu bir kenar ortay. Bu da bir kenar ortay. beş ise sivri kısım on. on iki ise burası yirmi dört. on ikinin iki katı, beşin iki katı, on üçün iki katı yirmi altı. Diğer kenar ortayında eli mahkum buradan geçecekti sevgili arkadaşlar. Yani burası on üç, burası on üç. Muhteşem üçlü on üç. Ağırlık merkezinin tabana olan uzaklığı on üç ise sivri kısım iki katı yani yirmi altı idi. Bizden de D şıkkını istiyor.
Evet, altıncı sorumuza bakalım arkadaşlar. A B C bir eşkenar üçgenmiş ve ağırlık merkezi demiş mi? Evet. Ağırlık merkezinden kim geçer? Kenar ortay. Eşkenar üçgen mi? Evet. O zaman daki. Diklik geldi. otuz otuz geldi. Kenar ortay geldi. otuzun karşısı K ise doksanın karşısı iki K. Ve diyorsun ki hocam burası da K kök üçtür diyorsun. Doğru mu? Şimdi bu şekilde devam edebilirsin ama burada K kök üçü ne yapacağız? Biz üçe böleceğiz. Hemen şunu geri siliyorum. Hemen şöyle sildim. Doğru yaptık ama biraz daha işlem kolaylığı olsun diye şöyle yapalım. Burası K ise burası iki K olsun. Burası altmış olsun. altmışın karşısında üç K varsa otuzun karşısı K kök üçtür. doksanın karşısı da iki K kök üçtür. Yani ayrıyetten bir daha üçe bölüp de işte üçte ikisi burası, üçte biri burası demek istemedim arkadaşlar. Ee, şimdi dikten dikinde öklidimiz var. K'nın karesi eşittir K kökü üç çarpı bir. K'mızın birisi gitti. K buradan kök üç geldi. O zaman bir kenar iki K kök üçtü. K yerine kök üç yazarsak burası altı geldi. Bizden üçgenin çevresini istiyor. altı çarpı üç on sekiz geldi. Sorumuzda arkadaşlar şunu yapıyoruz. Ee, burası dik oldu. Buradan ağırlık merkezini söylemiştik zaten. Şurası bizim ağırlık merkezimiz. Buraya K dersek burası iki K oldu. Muhteşem üçlü burası K, K oldu arkadaşlar. Daha sonra buradaki yapacağımız şey şu. beş çarpı formülümüz vardı bizim arkadaşlar. beş çarpı iki K'nın karesi sekizin karesi artı altının karesiydi. Buradan beş çarpı dört K kare yüz yaptı. Buradan da K kare arkadaşlar yirmi beş. K'mız da buradan kök beş geldi. Bizden istediği şey x eşittir iki K. Oradan da iki kök beş geldi. Cevabımız C şıkkı. Ve geldik son sorumuza. Dik kenarlardan birinin uzunluğu altı. Evet. Diğer dik kenar uzunluğu ile hipotenüse çizilen kenar ortayın uzunluğu birbirine eşit. Bak şimdi. Şu kenar ortaya çizilen kenar orta. E, hipotenüse çizilen kenar ortay. Üçü birbirine eşit. O zaman dik kenar da onlara eşitti. Bu bir eşkenar üçgen. Yani otuz altmış doksan üçgeni geldi arkadaşlar. Burası otuz oldu. altmışın karşısı altı ise otuzun karşısı ne yapıyorduk, ne yapıyorduk arkadaşlar? Kök üçe bölüyorduk. Yani burası iki kök üç geldi. doksanın karşısı da dört kök üçtür. Bizden istediği şey bu dik üçgenin alanı nedir diyor. Yani dört kök üç pardon iki kök üç çarpı altı bölü iki taban çarpı yükseklik bölü iki diyorsun. Cevabımız altı kök üç geliyor sevgili arkadaşlar. Ee, yani C şıkkı. Evet, dokuzuncu günümüzde iki tane dersimizi tamamladık sevgili arkadaşlar. Ee, bu günün sonunda ödevimiz var tabii. Ödevimiz nedir?
Kitabımızda arkadaşlarım, kitabımızda şöyle bakıyorum. İlk önce üçe kadar çözdük. Bir sonraki onuncu günde dört, beş, altıyı ben çözüyorum. Siz bunu çözümünü yaptıktan sonra bu soruları da tekrar bir daha e, tekrar edelim. yedi, sekizi çözüyorsunuz arkadaşlar. E, dokuz, onu da bir sonraki dersin ödevi olacak. Bugünlük dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.